Çok değerli İstanbul Sanayi Odası Başkanı ve yönetimindeki dostlarımız, Vali Yardımcımız, bakanlıktaki çalışma arkadaşlarımız, sahadaki yükümüzü taşıyan öğretmen ve idareci arkadaşlarımız, kıymetli basın mensupları, ben de sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Sözlerime başlarken İstanbul Sanayi Odası'na mesleki ve teknik eğitim alanında bakanlık olarak hayata geçirdiğimiz yeniliklerde hem bizimle birlikte yol yürüdükleri için hem de yaptıklarımızı anlatabileceğimiz bir mecra oluşturdukları için bugün kendilerine teşekkür ediyorum. Müsaade ederseniz biraz genel anlamda eğitimle ilgili birkaç notum var. Onları paylaşmak istiyorum. Ardından da Sayın Başkan'ın konuşmasından da atıfla mesleki ve teknik eğitimle ilgili içinde bulunduğumuz durumu, bakanlığın bu anlamdaki bakış açısını ve yapmak istediklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli misafirler, hepinizin bildiği gibi ulusal düzeyde ekonomik büyüme ve sürdürülebilir bir kalkınma için eğitim, insanlığın elindeki en güçlü enstrümanlardan biri, hatta birincisidir. Güçlü bir mesleki eğitim ise öğrencileri istihdama hazırlamak, mesleki becerilerini geliştirmek ve ekonomik iş gücü piyasası ihtiyaçlarına cevap vermek gibi merkezi bir role sahiptir. Tüm dünya çocuklarının ve gençlerin kaliteli bir eğitime ulaşma hakkı evrensel bir değerdir. Bakanlık olarak bizler insana yakışan, insanı yücelten bu hakkın milletimizin emaneti, bizlere emaneti olan 20 milyon öğrencimize adaletli bir şekilde ulaşması için elimizdeki bütün imkanları seferber ediyoruz. Nitekim bu anlayışla son 21 yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her yıl genel bütçeden en büyük payı eğitime ayırarak toplamda Cumhuriyet döneminde 2002 yılına kadar yapılan derslik sayısını ikiye katlayarak, öğretmen sayısını ikiden fazla artırarak, okulumuzu modern teknolojik yeniliklerle donatarak, müfredatımızı özgürlükçü ve yenilikçi bir anlayışla revize ederek, öğretmenlerimizin mali ve özlük haklarını iyileştirerek Özellikle 28 Şubat sürecinde atıl hale getirilen, antidemokratik uygulamalarla atıl hale getirilen mesleki ve teknik eğitim yeniden ayağa kaldırarak hasılı toplumumuzun her ferdi için yüksek kalitede eğitim imkanları sunarak ülkemizi her bakımdan örnek gösterilen bir ülke konumuna getirdik. Tam bu noktada kamuoyunda oluşan eğitimle ilgili negatif algılar açısından bu hafta başı itibariyle OECD'nin yayınladığı bir raporu referans göstererek bir şey söylemek istiyorum. Şunu kabul etmek lazım. Eğitim artık mükemmel noktaya geldik, yapacak bir şeyimiz yok denilecek ve bu şekilde statik bir hale getirilebilecek, mevcut statükoyu koruyalım denecek bir sektör değil, bir alan değil. Geldiğiniz her noktada mutlaka daha iyisini, daha güzelini hayal etmek, kurgulamak zorundasınız. Dünyanın bütün ülkeleri de bu şekilde yapıyor. Dünyanın bütün ülkelerinde eğitim, iç siyasetin ana tartışma konularından bir tanesi. Her alanda, her ülkede hep daha iyisi anlatılıyor. Bizler de kuşkusuz daha iyisini yapmak için çaba sarf edeceğiz ama bir de hakkı teslim etmek gerekiyor. Bakın biraz önce söylediğim fiziki öğrenme ortamları ile ilgili olarak bu hafta başında OECD PISA raporunu yayınladı ve rapordaki cümleyi aynen okuyorum. PISA'da fiziki ve sosyal öğrenme ortamları, Türkiye için söyleniyor bu, Türkiye'nin fiziki ve sosyal öğretme ortamları şu an itibariyle OECD ortalamasından daha iyi, OECD ülkelerinin daha iyi bir durumda diyor. Şimdi çok fazla eleştiri olduğu için bunu paylaşmak istedim. Eğitimle ilgili yaptığımız şeyler, yapılan şeyler kuşkusuz gerçekten birçok alanda, birçok ortamda da karşımıza çıkıyor. Ülkemizde okullarımızın fiziksel imkanlarının sürekli güçlendirildiği ve eğitimde nitelikli bir büyümenin gerçekleştiği biraz önce söylediğim gibi uluslararası raporlarla da teyit ediliyor. Ancak eğitim tarihimizde eğitimin politik amaçlara alet edildiği bir dönemi de maalesef acı bir şekilde tecrübe ettik. Bilhassa 2002 öncesinde mesleki eğitimin itibarsızlaştırıldığı, önemsizleştirildiği ve metruk bir halde kaderine terk edildiği bir dönemden geçtik. Bu gerileme eğitim, üretim ve istihdam bağının zayıflatılmış, sektörün ihtiyaç duyduğu nitelikli eleman açığını ortaya çıkarmıştır. Eğitim gündemimizi uzun bir süre meşgul eden bu durumu bertaraf etmek için eğitimin her kademesinde bütüncül ve sistematik adımlar attık.
Şimdi sizlere tam bu noktada özellikle 2013 yılından itibaren yapılanlarla ilgili birkaç hususu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir kere 2013 yılı itibariyle o dönemin koşullarında kamuoyunda çokça tartışılan bir uygulamamızdan, eleştiri konusu olan bir uygulamamızdan bahsetmek istiyorum. Bir hakkı teslim etmek adına. Hatırlayacaksınız, 2014 başında proje okul diye bir kavram biz literatürümüze kazandırdık. Çok fazla eleştiri konusu oldu o zamanın iç politikadaki tartışmaları kapsamında. Ben bu kadar sanayiciyi, sektör temsilcisini bir arada bulmuşken proje okullarla ilgili neyi murad ettiğimizi ve şimdi Başkan Bey'in biraz önce açıklarken söylediği iyi örnek olarak sunduğu örneklerle nasıl bir alakası olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. 2013 yılı itibariyle şunun problemini yaşadık. Biraz önce anlatmaya çalıştığım 28 Şubat'ın yarattığı antidemokratik ve ötekileştirici koşullarının yavaş yavaş ortaya kalkmaya başladığı bir dönemden bahsediyoruz. Sektörle temaslarımızda sektör bize mesleki ve teknik eğitimle ilgili 3 tane ana problemden bahsetti. Bunlardan bir tanesi meslek liselerimizin programları, yani müfredatı ile ilgili bir problemden bahsetti. Daha açık ifade etmek gerekirse şunu söyledi. Dedi ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın meslek liselerinde uyguladığı program günceli takip eden, bizim ihtiyaçlarımızı giderebilecek, eleman yetiştirecek bir program olmaktan uzak. Bunu bir yere not ettik. İkinci eleştirileri dediler ki sizin okullarınızdaki eğitim veren kadro, öğretmen kadronuz da bizim bu anlamda ihtiyacımızı giderecek personel yetiştirmekten uzak. Gerekçelerinde de haklılar. Arkadaşlarımız yoğun ders yükünden sektördeki gelişmeleri takip edememiş olabilirler. Veyahut bakanlığın insan kaynakları politikası açısından her okulda, her nitelikte öğretmen arkadaş istihdam edememiş olabiliriz. Bu da bir problem olarak bir tarafa koyduk. Üçüncü problem olarak da dediler ki sizin meslek liselerindeki öğrenci kabul prosesinizle ilgili bizim eleştirilerimiz var. Burada da sorunlar yaşıyoruz. Biz bunun üzerine Kendi iç değerlendirmelerimizi de yaptık. Bizim iç değerlendirmelerimizde şöyle bir şey var. Toplamda bugün itibariyle yaklaşık 75 bin tane okulumuz var bizim. Bu 75 bin okulun standart bir mevzuatla yönetilmesi hem modern kamu yönetimi açısından çok mümkün değil, hem de bu 75 bin okulun her birini yöneten idareci arkadaşlarımızın, orada çalışan öğretmen arkadaşlarımızın kendi bireysel katkılarını verebileceği bir zemin oluşturamamak açısından ciddi bir tehdit veya ciddi bir sorun alanıydı bizim açımızdan. Dolayısıyla biz bütün bu sorunları çözmek üzere kendisini okulun başarısı, okulun projeksiyonu açısından feda edecek nitelikte çalışan okul idarecilerimiz var. Öğretmen arkadaşlarımız var. Hem onların sisteme katmak istediklerini sisteme dahil etmek açısından hem de sektörün ihtiyaçlarını bu anlamda eleştirilerini ortadan kaldırabilmek açısından dedik ki biz bazı okullarımızı, bazı okul türlerimizi genel düzenlemelerin dışına çıkartmamız gerekiyor. Ve proje okul kavramı böyle doğdu. Proje okullarla yapmak istediğimiz şey, bu söylediğim çerçevede okullarımızı daha hızlı hareket edebilen, kendisini mevzuat açısından ya da benzeri problemler açısından daha hızlı revize eden yapılara dönüştürmeye çaba sarf ettik. Bunu yaparken de sektörün biraz önce söylediğim 3 talebini de karşılamış olduk. Sektörle birlikte yaptığımız, birlikte organize ettiğimiz okulların, sektörün ihtiyaç duyduğu elemanlar, bu arada Başkan Bey'e konuşma arasında kamuoyunda bizi rahatsız eden bir kavram yerine aranan eleman ifadesini kullandığı için teşekkür ediyorum ama unutmadan. Şimdi dedik ki bu okullarımızı farklılaştırdık. Sektörle oturduk. Ne türden yetişmiş elemana ihtiyacınız var? Hangi vasıfları, hangi becerileri bünyesinde barındıran bir elemana ihtiyacınız var? Gelin beraber oluşturalım. Proje okul diye tanımladığımız yerlerde okulların kamuoyundaki tabirle müfredatını birlikte yapmayı teklif ettik. Gelin sizin istediğiniz türden bir müfredat yapalım. Akademik derslerini bakanlık olarak biz üstlenelim. Mesleki derslerini sektör hangi vasıflarla donanmış bir öğrenci ya da eleman istiyorsa onu o şekilde tanımlayalım. Bakın bu bahsettiğim şey gerçekten kamu bürokrasisi açısından bir devrimdir. Yani bakanlık bu anlamda kendi işini başka bir yapıyla paylaşıyor. Özellikle de program yapma işini. Bu çok önemli bir adım. İkincisi, sektörden gelen eleştirilerden ikincisi olan eğitimci kadrosu, eğitici kadrosunun şekillenmesiyle ilgili olarak da şöyle bir teklifte bulunduk. Dedik ki tamam, sizinle proje olarak yaptığımız okullarda bizim öğretmenlerimiz dışında sizin sektörü iyi bilen, sektördeki gelişmeleri takip eden, bu okullarda ders verebilecek eğitimci kadromuza ilave edebileceğimiz arkadaşlarımız varsa ünvanlarına bakmaksızın onları da kabul edelim. Onlar gelsinler, mesleki derslerini versinler. Bu da bence 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun istihdamla ilgili hükümlerinin dışına çıkmak açısından çok önemli bir adımdı. Yani sahada doğrudan bu işi yapan mühendis, ustabaşı, ismi her neyse, hangi ünvanla çalıştırıyorsanız gelsin okullarımızda sektörle ilgili bu tür dersleri versinler dedik. Bu da benim açımdan çok önemli bir adımdı. Sonra üçüncü başlığımız liseye gelen öğrenci acaba sektörde çalışmak istiyor mu istemiyor mu? Normal LGS, o zamanki adıyla SBS, TEOG mantığıyla yerleştirme yaptığınızda rastgele çocuk geliyor. Yani bu konuda bir yetkinliği veya arzusu, isteği var mı yok mu bilmeden kayıt yapıyorduk. Sektörden gelen talep üzerine bunu da kaldırdık ve dedik ki bu okullara, bu şekilde protokolle yaptığımız okullara öğrenci yetme yetkisini de proje okulu yöneten kadroya bırakalım, beraber belirleyelim. Yani genel sistemin dışına çıkartalım. Şimdi 2014 yılında böyle bir adım attık. Bu adım bence Türkiye'de mesleki eğitim alanında devrim niteliğinde bir adım ve bunu sadece belki biz içeride yeterince anlatamadık gibi hissediyorum ama dışarıya çıktığımız zaman, mesela dün Atina'daydık Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte ve Yunanistan Millî Eğitim Bakanlığı'yla diyelim bir uluslararası sözleşme imzaladık. Sözleşmenin ana konusu, daha doğrusu tek konusu oradaki bakanın ifadesiyle sizin mesleki ve teknik eğitimde attığınız devrim niteliğindeki adımları biz de Bizimle de paylaşın, beraber yapalım. Bakın bunlar sadece orası değil. Aklınıza mesela şu an genel müdürümüz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Önümüzdeki günlerde Azerbaycan'a gideceğiz. Hep mesleki ve teknik eğitimle ilgili. Özellikle bu süreçte attığımız adımlar uluslararası camiadan da yakın bir şekilde takip ediliyor. Şimdi bu şekilde okullar kurmaya başladık. Sonra nasıl gidiyor bu iş, yürüyor mu diye sahada izleme ve değerlendirme çalışmalarını da yaptık. 2 yıl sonra şöyle bir durumla karşı karşıya kaldık. Sektör memnun ama bazı problemler var. Ne problemleri var? Sektör henüz kendisine yeterince katkı vermeyen çocuklarımıza, öğrencilerimize herhangi bir ödeme yapmakta biraz çekimser davranıyor. Yani iş gücüne katkısı olmayan emeği ödüllendirmiyor. İkincisi, bu şekilde işbirliği yaptığımız okullar veya onun dışındaki okullarda staj için uygulamaya giden öğrenci arkadaşlarımız bazen istemediğimiz durumlarla karşı karşıya kalabiliyor. İş yeri kazalarıyla karşı karşıya kalabiliyordu. Meslek hastalıklarına yakalanabiliyordu. Bu da bir problemdi. Dolayısıyla bu gözlemelerimizin sonucunda 2016 yılında bunları da yasal düzenlemeye dahil ettik. Okullarımızdan iş yeri veya işbaşı eğitimi yapmak üzere iş yerlerine staja giden çocuklarımızın meslek hastalıklarına karşı ve iş yeri kazalarına karşı sigortalanması prensibini getirdik. İlave olarak bu okullarda uygulama için giden çocuklarımızın niteliğine göre asgari ücretin yüzde, yani çırak, usta, ustabaşı her neyse ünvanlar için çalışmak üzere giden arkadaşlarımızın ünvanlarına göre asgari ücretin %30'u ve %50 kadarına denk düşen ücretleri kamu olarak biz üstlenmeyi kabul ettik. Bakın bunlar çok devasa adımlar. Yine devam ettik izlemeye. Sonra bir problem daha ortaya çıktı. Eski adıyla çıraklık eğitim merkezleri. 12 yıllık eğitimin zorunlu olmasıyla işlevsiz hale geldiği için sistem dışına çıkartılan yapıları, şimdi bir tarafta zorunlu eğitim var, bir tarafta mesleki eğitime yetiştirmek için çaba sarf ediyorsunuz. Bu kez başka bir adım daha attık ve mesleki eğitim merkezlerimizi zorunlu öğretimin bir parçası haline dönüştürdük. Yani mesleki eğitim merkezlerine devam eden çocuklarımız aynı zamanda orta öğretim diploması almalarını da mümkün hale getirdik. Şimdi bu bahsettiğimiz şeyler gerçekten 2013-2018 arasında attığımız devasa adımlar, diktiğimiz fidanlardı. Bugün İSO'yla bu tür bir protokolü veya bu tür bir zirveyi yaparak bu yaptıklarımızı artık sonuç veren projeler olarak görmekten dolayı da gerçekten çok mutlu oldum. Şimdi bizler bunları yapmışken sektörden taleplerimiz neler? Hep sektör bizden talepte bulunuyor. Bu arada şunu da söyleyeyim. Biz bütün bu çalışmaları sadece zorunlu eğitim çağındaki çocuklarımız için değil, aynı zamanda Başkan Bey de konuşmasında söyledi, eğitim öğretim süreci yaşam boyu sürecek bir etkinlik. Biz bu anlamda örgün eğitim çağı dışına çıkan bireylerimizin mesleki anlamda eğitim almalarına yardımcı olmak üzere hayat boyu öğrenme birimlerimizde, yani halk eğitim merkezlerimizde 62 farklı mesleki alanda toplamda 2610 adet mesleki kursumuz var. Bunu da parantez içerisinde paylaşmış olayım. Bütün bunları yaparken sektörden ne talep ediyoruz? Sektörden taleplerimiz çok basit. Ana felsefesi şu: gelin taşın altına elimizi birlikte koyalım. Sırça köşklerde devlet şunu yapmalı, mesleki eğitim almış gençler bulamıyoruz problemlerinin çözümü noktasında biraz da hadi iğneyi de kendilerini batırsınlar çuvaldızı devlete batırırken. Şunu istiyoruz sektörden, buyurun gelin bütün bu işleri birlikte yapalım. Bakın istediğiniz her türlü yeniliğe, hem Başkan Bey'in söylediği gibi yeni gelişebilecek mesleki alanlarla ilgili olarak yeni okullar açmak veyahut mevcut meslek liselerimizin, mesleki eğitim merkezlerimizin revizyonu noktasında sektörden gelebilecek her türlü öneriye, her türlü katkıya açığız. Karşılığında bir tek bir şey istiyoruz. Buralarda yetiştirdiğimiz çocuklarımızın Mutlaka ama mutlaka istihdamı konusunda sektörün bize taahhütte bulunması gerekiyor. Çünkü biz çocuklarımıza bize emanet edilen birer birey olarak bakıyoruz. Biz bize emanet edilen bireye bu anlamda herhangi bir taahhütte bulunup karşılığını yerine getiremezsek mahcup oluruz. Spesifik bir alanda yetiştirip sonra çocuğu işsiz bırakırsak, istihdam edecek imkanlar sunamazsak biz de bize emanet edilen çocuklarımıza karşı vazifemizi yerine getirmemiş oluruz. Dolayısıyla bize sektör bu şekilde yetiştirirseniz istihdam garantisi veriyoruz şeklinde biz sizden böyle bir destek bekliyoruz. Bu birincisi. İkincisi, gelin hep beraber algı ile ilgili, mesleki eğitimdeki algı ile ilgili 28 Şubat'ın yıktığı, tarumar ettiği bu yapıyı yeniden güçlendirecek adımları birlikte atalım. Bunlar kamu spotları olabilir, Başkan Bey'in söylediği sosyal medya iletişim platformlarında bu algıyı düzeltecek atılması gereken adımlar olabilir. Hepsi olabilir ama önce kendimizden başlayalım. Mesela benim sektörden talebim, bu tür merkezlerden yetişen çocuklarımızın istihdam edildiği ortamlarda onların itibarlarını, ünvanlarını koruyarak, onlara bu anlamda pozitif ayrımcılık yaparak destek olabilirsiniz. Biz de üstümüze düşeni yapalım, siz de üstünüze düşeni yapmanızı arzu ederim. Yine sektörden bir başka talebim daha var. O da şu: <clears throat> atılan bu devasa adımlar, yapılan bütün bu yenilikler, içinden bir tane bu süreci suistimal eden kötü bir örnek ortaya çıktığı zaman bütün algı yerle bir oluyor. Bakın MESEM'lerde yaşadığımız olaylar, bugünlerde haberlerde de görüyorsunuz. Birçok yerde suistimal eden, MESEM'de kamudan yapılan ödemeleri kişisel çıkarları için kullanan grupların ortaya çıktığını gördük. Suç işleyen tırnak içinde. Dolayısıyla benim sizden üçüncü istirhamım da bu şekilde sistemi sabote edebilecek, hayata geçirmeye çalıştığımız bütün bu adımları işlevsiz hale getirme riski olan bütün bu suistimalleri gelin hep beraber önleyelim.
Bir husus da şu, geçtiğimiz hafta Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'ın başkanlığında Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısını yaptık. Orada biz de birazdan bizim arkadaşlarımızın yapacağı sunum çerçevesinde mesleki ve teknik eğitimde önümüzdeki dönemde atılması gereken, bizim atmamız gereken ve biz bu adımları atarken ihtiyaç duyduğumuz başka kamu kurumlarının desteği varsa onları da gündemimize alabilecek şekilde ilgili bakanların da orada bulunduğu bir tartışma ortamı oluştu. Ve o tartışma ortamında da bunları tartıştık. Aynı zamanda biliyorsunuz hem orta vadeli hükümet programında hem de yeni hazırlanan kalkınma planında mesleki ve teknik eğitimle ilgili bizim atmayı düşündüğümüz adımlarla ilgili orada başlıklar var. Niye bunları söyledim? Başkan Bey'in önerilerinin önemli bir kısmı bizim bu tedbirlerimizin içerisinde var. Yani bu yapmayı düşündüğümüz şeylerin içerisinde var. Ama Başkan Bey'in tedbirlerine sonuna kadar katılıyorum. Ama cümleyi eksik söyledi diye düşünüyorum. Cümlenin sonuna bunu hep beraber yapalım demesi gerekiyordu. Sanki bunu devlet yapsın der gibi bitirdi. Bu saydıklarımızı yapalım. Yani talebi artırıcı tedbirler alalım. Öğrenci ailelerine sosyal yardım politikasında öncelik verelim. Sigorta konusunda bizim şu anda kullandığımız iş yeri kazaları ve meslek hastalıklarına karşı, yani sınırlı sigortayı genelleştirelim, burs verelim, işletmelere vergi muafiyeti yapalım, askerlikle ilgili düzenleme yapalım, sosyal iletişim kampanyaları organize edelim, tamam. Ama siz ne yapacaksınız? Ben başkanımızın cümlesini şöyle anlamak istiyorum. Gelin bunları beraber yapalım. İSO'dan da bu başlıklarda yapabileceği şeylerin neler olduğunu bu proje kapsamında bizlerle paylaşmasını özellikle istirham ediyorum. Ben biraz uzattım herhalde ama çok fazla mesleki ve teknik eğitimi konuşabileceğimiz ortamlar bulamıyoruz. Kamuya açık toplantılarımız daha çok güncel eğitimle ilgili problemleri tartışarak geçiyor. Bu tür konular maalesef çok izleyicisi olmadığı için, televizyon tabirle reytingi olmadığı için çok fazla gündeme gelmiyor o tür ortamlarda. Şimdi burada böylesine hem Konuyu dinlemeye hazır, adım atmaya hazır bir kitle, hem de bu konuda yol yürümeye hazır öğretmen arkadaşlarımızı bulunca detaylı bir şekilde ben bunları anlatmak istedim. Biz bu konuda gelebilecek bütün önerilere açığız. Bir cümle hariç, o da devlet yapsın, bize versin değil. Ben diyorum ki gelin, eğer mesleki ve teknik eğitimde bu anlamda bir istihdam problemiyle karşı karşıya isek, bunu hep beraber çözelim diyorum. Teklifimizi böyle kamuoyu önünde bir kez daha tekrarlıyorum. Bu projede emeği geçen hem İSO'ya hem şimdiki bakan yardımcımız, o zaman İstanbul İl Milli Eğitim Müdürüydü Ömer Faruk Bey'e, şimdiki il müdürümüz Mücahit Bey'e, hem de projede asıl bizi ayakta tutan bu kapsamdaki okul idarecilerimize, okul müdürlerimize ve öğretmenlerimize, yine birlikte projeyi yürüttüğü iş yeri sahiplerine, iş yeri idarecilerine huzurlarınıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Zirvemizin arzu ettiğimiz şekilde hayırlı ve başarılı bir şekilde sonuçlanmasını, öyle amaçla, öyle hedefler ve öyle sonuçlar doğurmasını temenni ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bizler de Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz ama Sayın Bakanım sizi bırakmıyoruz sahnede. Ben Yönetim Kurulu Başkanımızı plaketimizi takdim etmek üzere sahneye davet edeceğim. Sayın Bakanım. Plaketi. Biraz.